Bazı burçlar, aşık olduklarında duygularını hemen dışa vurur ve çevresindekilere belli ederken, bazı burçlar daha içe dönük olur ve duygularını gizlemeyi tercih ederler. Bu yazıda aşık olduklarını belli etmeyen dört burcu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İşte bu burçlar. Başak Burcu, Zodyak'ın en analitik ve mükemmeliyetçi burçlarından biridir. Başak, çok dikkatli ve düşüncelidir. Bu yüzden aşık olduğunda bile duygularını kolayca göstermez. Başak'ın aşk anlayışı, mantıklı ve pratik olma eğilimindedir. Bu da onun duygusal bir ilişkide fazlasıyla temkinli olmasına yol açar. Aşkı, duygusal bir düşünme değil, mantıklı bir şekilde değerlendirme olarak görür. Bu yüzden aşkını gizlemek konusunda oldukça başarılıdır. Başak Burcu, duygusal olarak savunmasız olmayı sevmez ve genellikle kendisini açmaktan kaçınır. Aşık olduğunda bile korku ve endişelerle dolu olabilir. Çünkü bir ilişkide kusursuz olmayı hedefler ve en küçük hata bile onun için büyük bir mesele haline gelebilir. Bu yüzden aşık olduğunda bile duygularını gizlemek ve onu kontrol altında tutmak ister. Başak, kendini açmak konusunda genellikle yavaş hareket eder. Aşık olduğunu belli etmek yerine, duygularını ince ince gözlemler ve karşındaki kişiyi daha iyi tanımaya çalışır. Bir ilişkiyi başlatmadan önce, duygusal olarak emin olmak ister. Bu süreç uzun sürebilir. Çünkü Başak Burcu güven duygusu geliştirmedikçe kendini açmaz. Akrep Burcu, duygusal derinlikleri ve güçlü tutkuları ile tanınır. Ancak Akrep Burcu da aşık olduğunda duygularını kolayca belli etmez. Akrep, duygusal olarak son derece gizemlidir ve insanlara kolayca güvenmez. Aşkı, tutkulu ve derin bir şekilde hisseder. Ancak bu duygularını dışarıya yansıtmakta isteksizdir. Akrep, kalbini birine açmak konusunda son derece dikkatli ve temkinlidir. Aşkı gizemli bir şekilde yaşamak isteyen Akrep Burcu, duygusal anlamda bir tür kontrol arayışı içindedir. Aşık olduğunda bile, duygusal olarak savunmasız hale gelmekten kaçınır ve duygularını açıkça ifade etmek yerine bir mesafe koymaya çalışır. Duygusal derinliklere inmekten korkar. Çünkü başkalarına kalbini açmak, onu duygusal olarak zayıf hissettirebilir. Akrep Burcu, aşık olduğunda bile sevdiği kişiye tam olarak ne hissettiğini söylemek yerine partnerini test etme eğiliminde olabilir. Bu testler, partnerinin ne kadar sadık ve güvenilir olduğunu görmek amacıyla yapılır. Bu nedenle Akrep Burcu aşık olduğunda bile duygusal bir mesafe yaratma eğilimindedir. Oğlak Burcu, çok disiplinli, mantıklı ve hedef odaklı bir burçtur. Oğlak, aşık olduğunda bile duygularını belli etmekten kaçınır. Çünkü duygusal ifadeleri genellikle onun güçlü ve kontrol sahibi kişiliğiyle çelişir. Oğlak Burcu, ilişkilere ciddi bir yaklaşım gösterir ve duygusal olarak zayıf olmayı istemez. Bu yüzden aşkını başkalarına kolayca ifade etmez. Aşık olduğunda, Oğlak Burcu için duygularını dışa vurmak yerine mantıklı bir yaklaşım benimsemek daha önemlidir. Oğlak, ilişkilerde bir plan ve hedef oluşturmayı sever, ancak duygusal olarak kendini açmak konusunda çok isteksizdir.
Bir ilişkinin derinliklerine inmeye başlamadan önce, çok dikkatli bir şekilde partnerini gözlemler. Oğlak burcu, duygusal bağ kurma konusunda oldukça yavaş hareket eder. Oğlak burcunun aşık olduğunda yaptığı şey, sevgisini partnerine sağlam bir destek olarak gösterme eğilimidir. Fakat duygusal anlamda bir yakınlık yaratmak yerine, genellikle sadece pratik ve güven verici davranışlarla kendini gösterir. Bu yüzden Oğlak burcu aşık olduğunda bile duygularını belli etmekte zorlanabilir. Kova burcu, özgürlüğüne düşkün, bağımsız ve yenilikçi bir burçtur. Kova, aşık olduğunda duygularını dışa vurmak konusunda oldukça çekingen olabilir. Kova burcu, duygusal anlamda bir mesafe yaratmaya eğilimlidir çünkü duygusal olarak bağımsız olmayı tercih eder. Aşk, Kova için bir tür özgürlük ve kişisel alan meselesidir. Bu nedenle, aşık olduğu zaman bile duygularını dışa vurmak yerine, ilişkilerinde özgürlüğünü ve bağımsızlığını korumaya çalışır. Kova burcu, aşık olduğunda bile, duygularını doğrudan ifade etmek yerine, daha çok sevdiği kişiyle entelektüel bir bağ kurmayı tercih eder. Duygusal anlamda bir mesafe koyarak, partnerine karşı daha mantıklı bir yaklaşım sergiler. Bu nedenle, Kova burcu, aşık olduğu kişiye karşı duygusal anlamda çok açık olmayabilir. Sonuç olarak, aşık olduğunu belli etmeyen burçlar arasında Başak, Akrep, Oğlak ve Kova burçları öne çıkmaktadır. Bu burçlar, duygusal olarak temkinli, kontrolcü ve bağımsızdırlar. Aşkı, duygusal bir bağ kurmaktan çok, mantıklı bir şekilde değerlendirmeyi tercih ederler. Aşık olduklarında, hislerini dışa vurmak yerine, sevdiği kişiye karşı daha çok pratik ve analitik bir yaklaşım sergilerler. Bu nedenle, bu burçlar aşık olduklarında duygusal anlamda daha gizemli ve mesafeli olabilirler. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.